Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Football Manager iki bin on sekiz, iki bin on sekiz ne? iki bin yirmi bir Hmm, Beşiktaş kariyeri oynuyoruz. En son sekizinci bölümü çektik. dokuzuncu bölüm bu. Valla bayağıdır iki üç gündür gelmiyor. Bir ara Modern Warfare attım bir tane. Sonra durdum. Yoruldum çünkü dershane falan var benim. Sıkıntı, üniversiteye hazırlık yapıyorum. Eğlencesine atıyorum zaten videolara. En son ne yapmıştık? En son en son en son en son ha Mart. Mart'ta ha, Türkiye Kupası yarı finali ve Avrupa Kupası'nda elenmiştik. Arsenal zorlu bir rakip gelmişti. Şimdi Nisan ayındayız. Tabii ki de Nisan ayının hepsini yapmayacağız. Ee, Fenerbahçe maçını yapacağız. Ee, Başakşehir yapacağız. Kayseri Sivas yapacağız. Yani evet. Fenerbahçe, Başakşehir, Kayseri, Sivas. Kasımpaşa'ya atlayacağım. Aynen. Ş-, ya da şöyle yapalım. Şöyle. Böyle yapacağız. Bir dahaki bölümde de, ee, iki, yani bir dahaki bölüm son sezon finali. Neyse arkadaşlar, Fenerbahçe maçında görüşürüz. Evet, maça geldik, Fenerbahçe maçı. Hmm, derbi. Kazanırsak şampiyonluk yani çok fazla artacak şampiyon olma oranımız. Mükemmel olur artarsa. Az kadro çıkacağım zaten, sadece Türkiye Ligi maçları kaldı ama iki günde bir maç olmaz işte. Ama zaten Kasımpaşa maçını geçeceğiz, sıkıntı yok. Şimdi bir maç olmasaydı iyiydi yani. Hala iki günde bir maç var. Ee, elenmemize rağmen hem Türkiye Kupası'ndan hem şeyden. Evet. Ne oluyor lan? Neyse. Bu maçı kazanırsak bayağı iyi olacak. Çok iyi olacak. Zaten iki maç eksiğimiz var. Ayrıca bu maçı kazanırsak çok fazla öne, öne geçmiş oluruz. O da çok iyi olur bizim için. Verdin. Novak, İrfan Can aldı. Girdi araya. Samat, Zamat da girdi. Gigot. Gezal. Çok güzel Teixeira. Penaltı yok hocam. Boş boşuna gitme. Yok hocam. Şu inşallah F M yirmi ikide şu her pozisyona VAR'a gitme olayını çözmüşlerdir ya. Nasıl penaltı lan? Oğlum penaltı. Allah Allah, topa değil. Topa diye gördüm ben. Attı la hiç. on ikinci golü. Allah Allah, ben mi yanlış gördüm acaba? Övelim. Rıdvan, Ljajic. Lajic'ten güzel bir pas olmadı. Samatta. Samatta. Belgaz. Samatta indirdi. Belgaz'a çok güzel pas Ersin. Karşıda Erol Bulut var ya, o yüzden öyle diyorum. Yani yanlış anlaşılmasın da.
Hadi takım. Hadi gaza gelin. E, şampiyon olma umudumuz çok çok var yani. Aşırı fazla ya. Umudumuz değil, direkt şampiyon olma oranımız en yüksek bizde çünkü iki maç eksiğimizde. Çok puan farkı var çünkü. Alex, o nasıl pozisyon da? O nasıl pozisyon oğlum ya? dört puan fark açıyoruz şu an yenersek. Hayretten Trabzon'da kaybediyor gibi beraber kalıyor en azından. Bakayım Trabzon, Trabzon'da zaten aramızdaki puan farkı kapanmaz. Yani biz şampiyonuz gibi duracak, duruyor şu anlık yani. İki, iki maç daha kazanırsak şampiyonumuz. Helal. Gol, gol yiyeceğiz diye çok korktum. Ljajic. Tam Ljajic'lik pozisyon. Atamaz ama ha. <laughs> Biliyorum. Biliyorum. Her atamaz dediğimde atıyor. Normalde öyle olması lazım. Bu sefer Rozier aynı sarı karttan cezalı olmasın. Dinlen. Emirhan gir. Harun yerine Ozi gir. Mensah gir. Ee, Gezal dinlendirelim. beş değişiklik hakkımızı yapalım. Yaptık da çok sıkıntı olacak bu beş değişiklik hakkı. Adamlar atak oynayacak. Ata savuşturabiliriz inşallah atakları. Nereden Alex? Ay atsaydın onu iyi daha. Onların takımı da çok yorgun. Yani atak yapabiliriz biz oyuncu değişikliği yaptık. O anlamda da karlı olabiliriz. Emirhan. Höler, El Alex. Höler'e mükemmel Altay. Kasımpaşa'da iniyor lan. Galatasaray. Ah be, dokun ona be. Gustavo stopere çekti. Ya da baştan beri stoperde oynuyor, bilmiyorum. Şimdi orta sahaya çekti, evet. Serdar aldı. Neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Salah'ı, Serdar, Tisserand, Bursaspor taktiği. Ee, girdi araya. Emil C'de olmadı güzel pas da. Düşüncesi de en azından. Bizde kalsın. Mensah. C'de Emirhan'dan çok güzel bir pas. At onu Höler, Emirhan yok. Çok güzel attı ya. Asist yapmasını çok istiyordum bu çocuğun. Ozi Gigot dışarı. Yani bulardan, yani buradan bir puan alsak da benim için sıkıntı yok. Ya puan alsak yeter bana. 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 Konuşamıyorum bak. Dersler o kadar sıkıntıydı ki bugün. Çok yoruldum. Normalde video çekmeyecektim de. Eğlencesine çekiyorum zaten. Çekeyim dedim ve yedik. Neyse girdik araya. Ne yapıyorsunuz? Evet beyler, toparlasınız mı kendinizi?
Hoppa, güzel. Zaten üniversite sınavına çalıştığım için yoruluyordum beyler. Test çözüyordum. Beyler bayanlar diyeyim. Ama şu an yani birazcık yorgun değilim. Trabzon yeniyor bu arada. O yüzden video çekeyim dedim. Yani kusura bakmayın iki üç günde bir video gelirse yani. Oha. Ya ulan Höler. Ayaksızsın ha. İşte yani kusura bakmayın üç dört günde bir gelirse, en son işte Modern Warfare attım izlenir diye. Çok uzun sürdü. O yani çok yüksek bir offside. E, megabaytlı oyunda. on beş gigabayt mı neydi? Megabayt diyorum. Gigabaytlı oyundu. Yani yüklemesi çok uzun sürdü ama izlenmedi yani, yapacak bir şey yok. O yüzden F M'ye devam edeceğim. İzlenmiyor F M'den başka bir şey kanalda. Yani yirmi beş izlenme geçse benim için yeter ki, kafi yani, çok ümidim yok zaten. Kanal büyümez zaten artık yani bu, bu dönemde kanal büyütmek çok zor yani, öyle diyeyim size. Yani, yani sıkıntı has hiçbir şey yapmamış. O yüzden böyle yani, neyse, ee, hangi maç, Kasımpaşa maçını geçeceğim, gösteririm onu. Başakşehir maçında görüşürüz. Evet, maçı geçtim. E, dört sıfır yendik. Mensah atmış, Ljajic atmış. Emil C de atmış, Ljajic atmış yine. Klasik Ljajic. Ghezzal sakatlanmış. Ghezzal yok. Çok sıkıntı oldu bu. Hasic dört sıfır yenilmiş takıma. Başakşehir maçında görüşürüz. Evet, Başakşehir maçına geldik. Ee, rakip takım talimatlarını ayarlayalım. Gigot. E, Gigot diyorum. Ghezzal yok. Ghezzal'ın en sakalı alalım. Bu maç Rıdvan'la yine çıkacağım, yine klasik. Ee, kadro bozmayacağım. Yorgunluk belirtileri de yok. Şöyle bir fikir geldi aklıma. Yani normalde bir dahaki bölüm final, sezon finali olacaktı. Ama karar verdim, iki bölüm yapacağım sezon finalini. Öyle yapalım çünkü öyle daha mantıklı olacak gibi. Zaten kısa kısa bölümler atmaya çalışacağım artık çünkü atamıyorum hızlı, şey, yüksek bölümler artık. Yani dakikası yüksek bölümler atamıyorum. Çok sıkıntı benim için. O yüzden e, final maçını iki bölüme böleceğim. Yemedik iyi bari. Yani Alanya'ya kadar oynayacağız yine. Bu maç Gigot gitti. Neyse, Montero'nun tam zamanı. Bir dakika, kafası, kafa kaç bir daha. Tamam, bir de vursun. Öyle araya girdin. O nasıl? Ljajic. Rozier'den mükemmel Emil C'de. Bu adam iş yapacak abi. Bu adam harbi iş yapacak. Hasic atmış gol. iki sıfır Sivas öne geçmiş Galatasaray karşısında. Ay direkten döndü bir daha. Yani, yani dediğim gibi yani iki bölüm yapacağız ya, çok güzel gol yedik. Arkadan bomboş bıraktılar.
Çok yoruluyorum. Yani dershanede çok yoruluyorum. Video çekerken eğleniyorum da. Dershanede aşırı çok yoruluyorum. O yüzden böyle yapacağım yani, kusura bakmayın. Ben de böyle olmasını istemezdim. Direkt final bölümü yapayım. Ya sezon finali yapayım. İkinci sezonda gelecek tabii ki de. Büyük ihtimalle iki ya da üçüncü sezon final olur. O kadar gelmeyebilebilir belki. Ne oldu? Ne oldu? Hocam? Bir şey yoktu burada da ama. Yani bence de yoktu. Ljajic olmadı. Montero. Ljajic'e döndün. Ljajic. Çek vur. Okey, vurmadın. Atiba Yusuf yine aynı şekilde top kaybından gol yiyeceğiz sanırım. Rafael. Alın abi topu. Helal Rıdvan. Mükemmelsin. Evet, mükemmel bir detaysın. Gol de attı zaten gerçekte. Çok güzel. Çok güzel. At abi onu Mert. Güzel kurtardı. üç sıfır oldu Sivas'tan. Sivas ne yapıyor? Az büyüke yemeyelim. Vişçe'den korkuyorum. Vişçe'den korkuyorum. Güzel girdik araya. Gö-, Göztepe yeniliyor. Sa-, Samat attı. <laughs> Hep göremeyebiliriz bunu. Atiba Ljajic tek şeyi çıkaracağım. Çok yorgunlar. Ljajic oyun kurucumuz ama yapacak bir şeyimiz yok yani. Tek oyun kurucumuz olamaz. Artık Emirhan'ı yavaş yavaş ilk on bire süreceğim. Burak gelince Burak'ı da direkt ilk on bire süreceğim. Diyorduk, çok korktum. Atın artık şu topu ileriye. Şimdi takım çok yorgun. Ljajic'in Emirhan'ı sokacağım. Dinlenme vakti. N'Koudou girecek. Ee, bir de kimde kim çıkacak demiştik. Atiba çıkacak demiştik. Atiba yerine de ben sağ olalım. İki önlü ya da şöyle yapalım. Olsun. Bakalım ne olacak? Emirhan ne yapabilecek? Emirhan yavaş yavaş ilk on bir diyorum. Yavaş yavaş oyunlar alıyoruz. İlk on birde başlatacağım maçlar olacak tabii ki seneye. Yani belki seneye direkt ilk on bir olabilir. Ljajic giderse diyeceğim de Burak oynar büyük ihtimal ilk on birde. Çok sağlam geldiler. Yiyorduk zannettim. <sighs> Bakalım bu maçtan üç puan alırsak yani şampiyonluk kozumuz daha da yükselecek ama üç puan almamız lazım bu maçtan çocuklar. Hadi. Rıdvan, Mensah, N'Koudou hızına geçmen lazım. Emirhan, Mensah nasıl bir pas oğlum o ya. Neyse Vida güzel, Rozier verdim. yirmi C'de olan ulan be. İndirin onu. Güzel Abdü Harry. Ver pasını artık. Çok güzel Rıdvan. Aç ortayı. Çok güzel Emil C'de be. Bu adam kral ya. Bu adam harbi çok iyi adam ya. İyi ki bu adamı gö-, bulmuşum almışım ya. Neyse Valentin Rozier yemesin. Necip'i sokalım oraya. Harry yerine ya da Rıdvan dinlensin bu maç. Rıdvan her maç oynuyor da dört beş değişiklik yaptık, doğru. Emil C de yine çıktı ata. Emil C de hat-trick. Ah be. Keşke pas verseydim.
Yemeyelim Rıdvan. Hocam bu nasıl müdahale ya? Ben aynısını ben yapınca kırmızı kart ama hocam. Offside? Değil mi offside? Okey, değil olsun. Hadi. Hadi kazanalım beyler. Bak biz oynadık. Adamın üç şutta bir buçuk gol bulma oranı sağlıyor ya. Helal N'Koudou be. Helal Emilce'ye de bir de asist yaptı. Bu adam Bu adam ne ya? Adam sağ kanatta oynatıyorum çok güzel oynuyor ama sol kanatta o kadar güzel oynayamıyor. Normalde benimki sol kanat sanırım. Neyse, tebrik ederim. Hücum oynamayalım. Pozitif geri döneyim. Ya da dengeli mi çeksem? Temkinli de olabilir. Hadi hata çıkalım. Güzel tuttun oyunda. Emirhan'a doğru gelmedi. Emirhan çok güzel, Emirhan girdin oraya. Emirhan çok güzel, Emirhan. Emirhan mükemmelsiniz çocuklar. Mükemmelsiniz. Emirhan da asistini yaptı. Helal çocuk. Helal. Evet. E, yirmi üç çekmiş, onu kale tutmuş. üç buçuk gol bulma oranımız var. dört gol bulmuşuz. Neredeyse üç gol bulma oranımız var. üç buçuk gol oldu bile. E, dört gol bulduk. Güzel oldu. E, yemesek mi? E, beyler. Kale verin oradan. <laughs> Olmadı, dönmediler. Berkay da güzel futbolcu. Daha telefona mesaj geldi. Ve bit. Bitir hoca. Bitirdik. Güzel maçtı. Biraz fazla gol yedik ama olsun yani. iki gol yedik ama olsun. Evet, dört iki. Gigot sakatlandı bir iki gün. Hasic bir gol yapmış. Emre C'de performansını övelim. Ee, sonraki maç şöyle bir fikstürü göstereyim. Şimdi Kayseri Sivas maçlarını oynay-, e, Kayseri'yi geçeceğim. on dördüncü. Sivas, ma-, Sivas maçını oynayacağız. Kayseri geçtikten sonra. Öteki bölümde de şöyle oynarız. Bir de en son bölümde de şöyle oynarız. Yani büyük ihtimalle. Ya da şampiyon olursak direkt maçları geçerim, öyle gösteririm size. Bir iki maç oynarız ama yine. Direkt tek bölümde bitirip onu sezon yani gidişata göre bakacağız. Neyse, Kayseri maçını geçip görüşürüz. Evet, iki sıfır kazandık. Yani tek şey ve alayı çatmış. Monteros yedi nokta sekiz oynamış. Acaba ne yaptı? Çok iyi oynamış. Murat Şahin diyor. Aklımda bir şey yok. Hani puan farkı bayağı açık. Bir iki maç sonra zaten bir iki maç kazansam bayağı çıkarım zaten. Güzel. Vallahi güzel. Sivas maçında görüşürüz. Evet, bu maç geldi maç yani. Bu maçta Pellegri'ye çıkacağım. Şey yapmış çünkü ne denir o? Pellegrini değil de şey, ee, mesela da şuraya sokalım.
Aynen şey diyor takım taraftarlara e, oylama yapmış. Oylamaya göre yüzde doksan bir Pellegrini bu maçı ilk on bire başlasın demişler. Ben de taraftarları kırmayayım dedim. Başlayayım. Yani kazanırsak şampiyon, büyük şampiyon değiliz de. Rıza Hoca'nın takımı. Çok sevdiğim bir hocadır kendisi. Faysal Fajr ve gol yedik. Erdoğan. O Max Gradel atmış. Gradel sağlam futbolcu. Başarabilirsiniz. Çakalım tekrardan. Valentin Rozier, Emil C'de. Rozier vurma. Çok güzel Rıdvan. Atsaydın golünü be. Tam gerçekçi olur. <laughs> Alex'e çarptı. Ozi, Rıdvan. Mensah, Ozi. Ljajic yukarı. Alex ah be Samassa. Uzansaydın be. O ne lan? Oha Pellegrini. O nasıl? Ne oldu lan? Allah Allah. Var yani ben o nasıl offside lan? İlk kez böyle bir highlight gördüm. Göztepe bir sıfır öne geçti. Biz bu maçı bir bir bitirsek yeter. Yani en zorlandığımız takım şu an bu olabilir. Skora bakarsak Ljajic. Ljajic, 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 Ljajic. Ne yapıyorsun Ljajic? Emre C'de asist yaptı. Ljajic ne yapıyorsun sen ya? Güzeldi. Ljajic güzel çalımladı. İşte Ljajic ilk on bir zaten her zaman. İlk başta Alex Teixeira geldiği zaman şey dedi bana. Benim yerime oynatma planlıyorsunuz öyle bir şey dedi, hatırlamıyorum tam. Yo ben de Alex'i sol kanatta oynatacağım demiştim. Ondan sonra zaten performansı acayip bir şekilde arttı. Pellegrini Hasic yapma bize. Ee, Pellegrini hata yapmayı iyiydi. Erdoğan Yeşilyurt sanırım. Çok güzel arada. Ne oldu hocam ya? Ne oldu yine ya? Ya topa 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 ya bence de yani. Saçma bir şeydi yani bu dediğin şu an yaptığım var. Çok saçma, Ozi sakatlandı. Adamı dinlendirelim dedik. Sakatlandı. Ljajic bir asist daha bir şey yap da çıkartayım ya seni. Hadi yap bunu asisti. Ay ya yedik. Hasic yaptı asisti. Kayode yirminci golünü attı. Yani çıkartamam. Hasic'i, Hasic diyorum, Ljajic'i. Yani çıkartamam. Çıkartırsam çökeriz şu an acayip şekilde. Alex ya o nasıl orta beyler takım. Kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz lan?
Nasıl paslar ya. Ljajic ilk on birdesin. Bunu dersen direkt yedeklere, yedeklerle çıkacağım. Yenildik zaten. Diye yedik. Tam yenildik ya, yenildik de. Ben yine de Ljajic oyun, Ljajic, Ljajic oyunda tutacağım. Zaten kaybedeceğimiz bir şey yok diyerek bir Yotupelle yerine Höler, Tekşer yerine N'Koudou. Ee, mesela her buralarda bir şey yok. Tam böyle çıkalım ikinci yarıya. Ve hücum futbolu. Yani kaybedeceğimiz bir şey yok ama kazanacağımız çok şey var. Hatta hücum ağırlıklı oynayacağım. Zaten şu an kaybediyoruz, o yüzden daha kaybedeceğimiz bir şey yok. Beyler gol atsak mı? Rozier yemesin bari. Sarı. Atamayacağız belli oldu o yüzden. Ee, beşinci değişiklik hakkımı da kullanıyorum. Aşırı hücum oynayalım. Bari avarajı. Bari avarajı. Hadi. Alamıyoruz ki tacı adamlara kul veriyoruz ya. Bir de güldün araya güzel. Rıdvan. Çok güzel. M C'de Emirhan. Mükemmel N'Koudou ya. N'Koudou at onu ya. Sağa vursanız adamın kapattığı köşeye niye vuruyorsunuz ya? Neyse. Yapacak bir şey yok. üç bir kaybettik. Emirhan açtı ortayı. Gigot'a gelmedi. Emirhan yine. Harvey, Mensah. Harvey. Emin C'de Harvey. Emirhan. Çok kötü şuttu. Rıdvan, Emirhan neyse. Biz bastırıyoruz şu an. Ama dediğimiz anda kaydı. Tutun abi adamı. Tut bir de. Adam döndü dolaştı. Hasic attı. Sevinme lan. Ulan sevinme lan. Kendi yolladım oyuncu yaktı beni ya. Asist, asist artı gol attı. Alsın. Gelişsin en azından. Benim için sıkıntı yok, atsın. Yeter ya, istediği kadar. O nasıl pozisyon? Neyse Emirhan gol attı bari. Genci kazanıyoruz bari. Onu da öyle düşünelim. Genci kazanıyoruz bari. Aynen. Neyse tebrik ederim Sivas, güzel oynadı. Güzeldi yani. Helal olsun Rıza hocam. Ozi sakatlanmamış. Yani bir maç eksiğimiz var. dört puan fark var arada. Yani neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Benden bu kadar.